Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Sizinle bugün ne yapıyoruz? Ee, hemen kamerayı alalım, buraya koyalım. Bugün sizinle ne yapıyoruz? Kardeşimin yanına gidiyoruz. Kardeşim şu an yanımda. Hemen kardeşimin yanına Roblox'a gidiyoruz. Bayağıdır video çalışmıyorum. Ee, değiştirdim. M yaptım buraya arkadaşlar. Ee, zor yaptım. Bot bot yapıyor Recep. Bot benim adım Recep. Bot bot bot. Ana ters tutmuşuz. Bot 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 bot. Hani girmiyordun lan? Hani girmiyordun aynısını anasını satayım. Hani girmiyordun anasını satayım aynısına. Zengin baba yanına geliyor. Zengin baba yanına geliyor. Zengin de yanına geliyor. Zengin baba, zengin baba, zengin baba, zengin baba, zengin baba. Arkadaşlar Robux yok bende. Hemen arkadaşlar. Maaş. Araba savaşı ilk önce. Kapat. Bana ne, bana ne, bana ne. Hepsi var.
Kaç param var? Değil mi? Ben değil mi? Çok oldu.
Doğu.
Tabii ki de.
Ben çoğu şeyi yapmadım.
Abi benim altmış bin T L'm var. Abi neredesin?
Arkadaşlar aslında bende çok araba var. Hemen göstereyim isterseniz size. Ee, şurada çok araba var. Bunların hepsini ayarlayabiliyor muyum? Bip bip. Konvoy konvoy bip bip. Bip bip. Aynen. Yok o değil.
Abi abi.
Ben Değilim. Ben değilim vurmadım. Doğu ara, bir tane araba bayisine gel. Doğu bu sen misin? Sarışın. Sarı bir ara. Arkana bak. Şeye girdim bak, e, o park etme yerine. Senin evin neresi? Şöyle doğru gel.
Sen mi?
Aynen.
Sen
Bir ara çöle doğru geliyordun ya, oraya gel.
Abi.
He. Hey ananı. Avradını satayım. Anam. Araba gitti. Gitti gitti. on milyarlık araba gitti. Ya satıyorum ben arabayı. E, hemen arabayı değiştirelim. Zengin adı istediğimiz araba var. Yakında Lambo'yu almayı düşünüyorum ama Lambo'yu almak imkansız yakında. Hayalim yok, ben jipim. Hayalimin arabası. Kırmızı. Lan oğlum sakın siyah araba deme. Ara, yeşil arabayla geçtin o mu? Küçücük yeşil arabalı. Fakirsin oğlum sen ya. Neden fakirsin sen? Gel lan sana para açayım ben. Doğu. Ben hiç sevmedim Lambo'yu ya. Kardeşim fakir ya. Bağışla. Volkan otuz bir.
Abi şeye gel. Neydi onun ismi? Yarış pistine gel. O bir tane yarış pisti var ya. Sen misin?
Doğu bekle, sana on bir bin lira para veriyorum.
Ama.
Sen bizim için değil, kendin için yaptığın zaman dua et, af dile.
Neredesin lan?
yüz lira para, bin lira para attım Doğu.
Neredesin bu? Neredesin bu? İyi. İyi mi? Abi iyi.
Doğu iki de para geliyor mu sana?
Benim beş binim vardı. Böyle para geldi.
Ben attım. <laughs> Bin lira para geldi değil mi? Doğu para bağışlayabilir miyim? Para bağışlasana bana. on bin lira para bağışlayacağım bana.
Bu bana para istiyor ya. Küstüm. Hiçbir şey bağışlamıyor.
Seni çok özledim.
Benim derken arabayı dört lira para geliyor.
Sen benim
Bu tarafa geçelim. Oo, Deni neredesin? Yeşil araba bahsine gelsin ya.
Ay benim kuzum. İki öncesi
Abi ben şey aldım.
yönetecek. Seni benim seni benim sana bağışladım.
Abi ben.
Her şey size başına.
Kamera mı alır? Rengi nasıl?
Bana la.
Camaro.
Ben
Kaç lira?
Vahit.
Ne? yedi yüz bin, yedi yüz bin lira. Aha hemen para kasıyoruz. Arkadaşlar artık saat bir saat boyunca para kasacağız. Ben onu bunu anlamam. Yok yetmiş bin lira değil. Yok ben fazladan para kasacağım. Dogan manav atmasına izin veremem. Doza'ya ben sana küstüm. Ben sana bin lira para bağışladım.
Abi vallahi hiçbir şey gelmedi.
Bana ne geldi? Geliyor. Alayım bin lira. Gözler parlıyor yakıştı kamera. Yo Camaro'yu bir on dakikalığına bana versin ya.
Yeşil araba sen.
Sen Camaro'yu onu boyadın mı?
Abi yeşil araba sen.
Ben kırmızıyım.
Abi sarı.
Bekle. Dur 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 peşindeyim. Ya gördüm dur.
Peşindeyken o on bin, dokuz bin, sekiz bin lira para kastı.
Bana gider misin?
Jip mi geçti? Döndü mü?
Şimdi
Durdu. Sana doğru geliyor mu? İn bakalım.
Nerede?
Sen değilsin.
Abi otoparka gel.
Ee, Doğu beni attı oyunu.
Abi oyuna gir yine.
Girdim. Araba yok.
Abi.
Otoparka mı?
Evet.
Bekle geliyorum.
Ama beş katlı.
Bekle geliyorum. Yanındayım.
Dışarıda sonra bir tane
Camaro.
Camaro drift atıyor. Ya da ön kaldırıyor.
Ey aşk, razıyım gel. Sinende her gün öldür beni. Sonra her gün bir busenle yeniden doğur beni. Şefkatinden, mahreminden esirgeme beni. Güneşinle yak, ay ışığında gizle beni.
Hala otoparkın orada mısın?
Evet.
Hayır yoksun.
Nerede?
Doğu neredesin? İçeri bakıyorum ama yoksun.
Konuştun mu hekimbaşıyla?
Abi beş kat.
Hayır, birazdan gideceğim.
Ha sen.
Şimdi uçarak git ve çöz bu
Abi, abi.
Neredesin lan?
meseleyi.
Abi ya.
Ha gördüm içerideki kırmızı Camaro.
Fakat filan yok dahi.
Abi hayır o değil.
Bugün bitecek.
Hürrem aklı baliğ bir hatun
Abi o değil.
O kim lan?
değil.
Abi arkanda arkanda.
O Mahidevran'ın karısı.
Abi.
Versin. Kararımdan dönmem. Yarın kimin zehirleyeceğini nereden bileceğiz? Güvence mi verdi sana? Daye Hatun, ben artık uslandım diye yemin mi etti?
İn, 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 in.
Sultanım, hünkârımıza kadar meseleyi aksettirir. Endişem o yüzden.
Beni kimse Aslanımla karşı karşıya getiremez.
Doğu Camaro kilidini aç.
Bir saniye.
Kimsenin öyle bir gücü olamaz.
Ey yavrum. Bu ne?
Ne var?
Hatice Sultan hastalanmış. Ateşler içinde yanıyormuş.
İnemiyorum lan.
Allah'ım, Hatice'mi sen koru ya Rabbim.
Oğlum niye ismin öyle?
Bir.
Sen gidiyorsun. İn lan in, ben süreceğim.
Hayırlı sabahlar Nigar Kalfa.
Heh.
Abi. İndiğim anda çocuk binecek.
Hürrem Hatun.
Hah bin.
Pek iyi görünüyorsun maşallah.
İyi.
Şuna baksana.
Maşallah.
Basıyorum. Ananı.
Bir saniye otur.
Bin lan benim şife.
Abi in.
Bu gece o ses ne?
Bin bin. Biraz ben süreyim.
Kızlar bağırdı.
Abi in.
Sen bilmiyor musun ne olduğunu haremde?
İn in.
Bir dur ben süreyim.
Abi in bir.
Gülnihal zehirlenmiş.
Hile.
Ölüyordu.
Ih.
Bas.
Basıyor.
Bas.
Kaç lira basayım?
Ne olmuş Gülnihal'e?
Ha?
Sonuna kadar basıyor.
Yüze kadar bas.
Kötü mü?
iki yüz mü basıyor?
Yüz elli basıyor.
Hemen gidelim yanına.
Hadi lan.
Valla.
Nerede şimdi?
Yalan söylüyorsun.
Abi.
Sen zehirledin.
Oğlum çok para veriyor bu.
O zehirli kürkü benle sen yolladın.
Eyvallah. İn in in.
Lan inmiyor.
Ben masum.
Kaçırıyor.
Zehir yok.
<laughs>
Masum değilsin. Sen yaptın. Beni hilene ortak ettin.
Bir daha seninle oynamıyorum.
Ben de ellerimle götürdüm saf saf.
Ben gidiyorum arabama.
Ay. Can.
Kızın her yanı yara içinde. Yüzü perişan.
Nasıl işte?
Bu sefer yalanlarına kurtuluş yok Hürrem Hatun.
Abi vallahi şaka yaptım. Abi ne olacak?
Benimle böyle konuşma Nigar Kalfa.
Ne tip verecek diye merak ettim.
Bak seni severim.
Ben yüz bin lira para biriktireceğim, kendime ev alacağım.
İyi kadın.
Neden neden oyundan çıktın?
Beni tehdit mi ediyorsun Hürrem? Gülnihal'i de severdin. Senin kader arkadaşındı.
Çıktım oyundan ben. İstediğin kadar vur.
Olsun böyle sevgi.
Abi gerçekten çıktın mı?
Çıktım. Bak siyah
Yemin et.
Git buradan.
siyah kamera vuruyor.
Gideceğim. Ama senden korktuğumdan değil Hürrem Hatun. Bu yaptıklarının cezasını kat be kat ödeyeceksin inşallah. Adalet varsa göreceğim. Gözlerimle göreceğim.
Ne kadar para geldi? Para geldi bak. Aha. Bütün paramı attım.
Neden?
Batu, hani bizim şişe nerede?
Neden bana bütün paranı attın?
Al bunu içeri götür. Hani şişe nerede? Zeytin ekmek getir diye baba.
Motorda. Gördün mü? Bütün paramı attım.
Şu şekeri kapat bakayım. Bardağı da kaldır götür. Boyamı koyacağım buraya. Şunu tut bakayım.
Abi neden bana bütün paranı attın?
Canım istedi de ondan.
Bir saniye.
Camaro'yu sen de bana satarsın.
Hatice, güzel kızım benim.
Bir.
Ne oldu sana?
Kalk Batuhan, yavaşça bırak.
Çok yavaş.
Eyvah, yanıyor Hatice.
Tamam sür.
Ne zaman oldu bu? Neden hemen haber vermedin Gülfem?
Süremiyor.
Ha?
Sabaha karşı yükseldi ateşi.
Süremiyor.
Abi süre bak.
Hekim kadını çağırdım, geldi baktı.
Bastım. Bin.
Sirkeyle ovduk her yanını.
Bir saniye ben arabanın rengini değiştireceğim.
Üşütmüş epey. Hekim kadını al gel dahi.
Bekle ben değiştireyim.
Önce Hatice'me baksın.
Ben değiştiriyorum.
Üşüdü, dikkat etmedi. Ben hemen getiriyorum hekim kadını.
Hangi hangi renk yapayım?
Bekle.
Mavi yapayım mı?
Yakışan bir renk yapayım.
Geçmiş olsun, şimdi haberim oldu.
Abi mavi çok yakışıyor.
Nasıl Hatice Sultan?
Açık mavi çok yakışıyor abi.
Yap yap.
Hatice uyansana.
Doğu bin.
Lafa bırak. Hastalanmış. Şimdi dinlenmesi lazım.
Bin.
Hangi hassas ya?
Bin.
Bu arabayı
Doğu para alsana sen de bana. elli bin lira para. Çünkü ben sana elli bin lira attım.
Nasıl yani? Kim yaptı?
Aha benim işim. Yarın bayiye gidiyoruz ha.
Evet.
Brr, brr.
Bana da sağ ol.
Aa burası benim bayi. Nasıl? Yakışıyor.
Hmm.
İçini yaptım ilk önce.
Bir de Hatice Sultan ateşlenmiş gece.
elli bin lira para al. Abi ben fakirim de bana para abi sekiz bin lira param var. Abi sen kafa yapmışsın abi. Sen kamera almışsın.
Bütün paramı sana.
Kaç lira?
Hatice Sultan hastalanmış mı?
Lan oğlum gitmiyor.
Ne oldu?
Gitmiyor. Diyorum ikide bir gitmiyor.
Dün gece biraz ateşlenmiş.
Evet. Oha! doksan bin lira. Oğlum.
Git be.
Abi.
Boyalarımın üstünde oturmayın.
Oğlum üstünde. Ne diyorsun aslında?
Bütün parayı attın mı?
Beşli. Arkadaşlar ben de şerif arabamı geri alacağım.
Bak boyaların üstüne oturuyorum.
elli bin lira.
Lan bütün paramı atıyorsun öyle.
<laughs> Yok lan korkma. Bu. Tamam.
Hadi ya. Oha zengin oldum.
Üşütmüş. Gece Mehmet Bey.
Doğa. Camaro kendisi gidiyor. Yo bir de o. Ara araba bayisine gidelim. Bana da arabalar. He. Aynen öyle bu kadar. Tüpçü Batuhan. Arkadaşlar tüpçü olduk. Yakıştım arkadaşlar, yaptım arkadaşlar, yaptım arkadaşlar. Çakma geri anneme verin. Anne. Camaro.
E bunların oyundan sesi
Bekle.
Bu ne?
Kısalım kısalım kısalım. Müziği kısalım.
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Anne bilgisayarda oynuyor zaten şimdi ya.
Ben buraya inekleri geçse bunlar.
Gülnihal nasıl?
Ben de tarlada yatsam, ilacı hazırlasam ne ilaç atsam.
Utanmadan bir de soruyor.
Kim vurdu lan?
Ben.
Ne zaman?
Bu iş araba sen mi?
Ha?
Niye?
Bu yeşil araba.
Ha?
İnekleri sen sağmadın mı?
Tek başıma mı?
Gel lan buraya.
No.
E dur makinede
Ay kaldır indir
Hızlı bak lan.
Ha?
Cemile.
Çok hızlı gidiyor ya bu.
Ha? No.
Ben bütün parayı arabalara yapacağım.
No. Abi elli bin T L'm oldu.
Ben de arabaları alıyorum. Araba alıyorum ben de.
Geçmiş olsun.
Ben de dükkanı geliştiriyorum.
Kurtulduğuna sevindim.
Anne. Oya koktu buralar gitgide.
Ne olur ona iyi bakın.
Yanık bir de.
Lan!
Öyle güzel kokluyorum ki burnumun delikleri açılıyor.
Gülnihal benim dostum. Çok üzülme.
Abi kaçıyorum. Arkamda mısın bakayım?
Ne lazım söyle bana.
Gitmişim. Neredesin?
Gel benim bayi.
Bay, bayını bilmiyorum ben.
Ne oldu?
Giderim.
Benim bayim. Bayime gelsene, benim su var.
İyi olacak.
Ya.
Allah razı olsun senden Hürrem Hatun.
Yan tarafta deniz var.
Biliriz. Çok seversin dostunu.
Hayır.
Denizli tarafa gel. Drift atan bir tane mavi.
Bunu kim oynar o telefonda? Harika Panda'yı.
Abim dedi.
Doğu bayi çok güzel yaptım.
Yazık oldu sana. Bu iyilikten sonra
Arkadaşlar bu da videonun sonuna geldim. Kendinize çok çok iyi bakın.
köle olursun.